Basın mensubu. Basın mensubu.
Tamam, karşıya geçin.
Son vaziyette toplanmış bulunuyoruz. Merhum hakkındaki hüsnü şehadetiniz ve helaliniz önemlidir. Merhuma dünya ve ahirete müteallik haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Cenab-ı Mevla hüsnü şehadetinizi ve helalinizi kabul eylesin. Niyet ettim Allah rızası için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için Allahu Ekber.
Yavaş gelmesin. Merdivene kadar yürü.